Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Hayırlı işler, bol kazançlar. Uşak Banaz İmrez Köyü'nden hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar. Yeni bir doğum videosuyla karşınızdayız. Kızımızın doğumu başlamak üzere. Torbanın rengi kırmızı. İnşallah sorunlu bir doğum olmaz arkadaşlar. İneğimiz buraya yatmış ama bakalım hayırlısı. İlk doğum başlıyor. Torbanın rengi kırmızı arkadaşlar. Çiğ değil ama hayırlısı bakalım ya nasip. Trene kızım hadi. Hadi güzel kızım benim. Maşallah benim kızım. Maşallah güzel kızıma. Biraz sürsün de olmadı müdahale edeceğim arkadaşlar. Bir 10 dakika bekleyeceğim. Torbası patladı. Kızım bana bakıyor. Bana niye bakıyorsun kızım? Maşallah keseyi, torbayı, sütü falan bırakmış arkadaşlar. Uf. Hadi kızım maşallah. Ayaklar yok ortada arkadaşlar. Hadi güzel kızım hadi. Sancısı geldi bakalım. Ha, maşallah kızım ha, geliyor hadi kızım. Güzel kızım benim. İnek iri. Doğum da ikinci doğumu ama inşallah kolay bir doğum gerçekleştirecek. Tabi ayaklar gelirse. Yok arkadaşlar, ayak yok.
Aha, torba daha yeni geliyor. O suyuymuş o. İyi arkadaşlar, çok şükür. O ilk suyuymuş. Ben de Banaz'daydım, daha yeni geldim. Gelir gelmez öyle gördüm de sandım şeyi, tamam, daha yeni çıkıyor arkadaşlar torbası, çok şükür. Buzağı bunun içinde. Tamam, inşallah düz bir şekilde gelirse sağ salim doğumunu gerçekleştirir bu kız arkadaşlar. Suyu aktı. Çok güzel. Maşallah. Suyu patladı arkadaşlar. Buzağının ayakları beyaz. Bu da yatağın olsun büyük ihtimal. Gel iç kızım şunu. Şu suyu iç gel. Gel bu suyu içmen lazım kızım, gel. Benden tuttu oraya gitti. Gel suyu iç hadi. İşte o suyu iç hadi. Yürü. Hadi kızım. Güzel kızım benim. Hadi git o suyu iç hadi. Heh, aferin kızım ha. Suyu içmiyor. Tüh. İlk 80 yattı. Ihlıya bakalım bizim kız. Maşallah benim kızıma. Arkadaşlar çok şükür doğumunu yaptırdık. Çekmek zorunda kaldım. Oy. Maşallah arkadaşlar. Oh. Çok büyük, çok. Çok iri bir buzağı oldu arkadaşlar. Maşallah. Bugüne kadar gördüğüm en büyük angus melezi. Gel kızım gel, burada yavrum gel. Kalktın mı? İnek kalktı. Gel yala kızım gel. Aha burada. Oğlum burada gel. Erkek oldu arkadaşlar. Oğlumuz oldu.
Ne oldu oğlum, ne oldu? Niye ağlıyorsun? Maşallah. Şey için açtım arkadaşlar, her ihtimale karşı. Suyu yutma ihtimaline karşı biraz astım. Şimdi indireceğim. Ama nefes nefese kaldık. Çok yorulduk. Yala kızım, yala, aferin. Maşallah benim kızıma. Maşallah benim oğluma. Çok şükür kazasız belasız bir doğum gerçekleşti. Ama biz görmesek, gece mece olsa inek herhalde doğuramazmış arkadaşlar. İki kişi çektik. O şekilde çıkardık. Az kalsın makineye gidiyordum. Çok şükür makineye gerek kalmadan doğumu gerçekleşti. Aa, maşallah oğluma, maşallah. Hayalimdeki buzu arkadaşlar, çok şükür. Bin şükür. Avrupa'da, Amerika'da gördüğüm buzağların birebir aynısı, ağırlık olarak da aynı, yapı olarak da aynı. Yani 10 numara bir Angus arkadaşlar. Allah izin verirse burada büyüyecek inşallah. İsmini koymadım henüz. İsmine bakmam lazım listeden. Dişi olsaydı Elfida koyacaktık ama erkek olunca listeye bakacağım. Oradan inşallah ismini koyacağız arkadaşlar bu oğlumuzun da. Bizi biraz yordu ama çok şükür kazasız belasız dünyaya geldi. Vay be. Bir video izlemiştim. Demiştim, Allah'ım demiştim, bizim de böyle buzağımız olur mu acaba demiştim. Angus onlar da. Melez Angus. Çok şükür bizim de bunlar gibi bir buzağımız oldu arkadaşlar. Herkül seriye devam ediyor. Herkül'ün serisi arkadaşlar. 5. Red kafa beyaz Angus bu. Bu 5. oldu. Eylül, Rana, Haso, Eymen. Bir de bu oldu işte. Eylül ayında 5. buzağımız bu. Çok şükür doğumlar devam ediyor. Diğer inek de var. O da aynı gün tohumlanmıştı bundan. O da bugün akşam sabah doğumunu yapar inşallah. Arkadaşlar.
Bak lan kalkacak. Oy düştün lan, düştün lan. <laughs> Oğlum. Maşallah inek ne bakmış arkadaşlar ya. Kafaya bak kafaya, tokuş gibi maşallah. Kamış mısın lan? Ha, boynuzun var senin, boynuzun. Bu simental olmuş arkadaşlar, bu simental. Oha maşallah kalktı oğlum ya. Hey maşallah benim oğluma. Kalkacak şimdi, biraz sonra kalkacak. Annesinin memesini tutacak. Cappudu cuppudu. Ağız emecek. Şu anda kokuyu alıyor. Ay maşallah benim oğlum. Aha kalktı arkadaşlar. Arkadaşlar 5 dakika. 5 dakika ya oldu ya olmadı. Ey maşallah oğluma. 5 dakika ya oldu ya olmadı ya. Maşallah maşallah. Bu ağırlıkta bu hantallıkta iyi kalktın la sen. Güçlü mü olsak ki ismi acaba? İsmini güçlü mü koysak ki bunu? <laughs> Ne yaptın oğlum? Hoş geldin lan. Sen hoş geldin lan. Hoş geldin ailemize. Hoş geldin aramıza oğlum. Aslan oğlum benim. Güzel oğlum. Anne Simental, baba Angus. Babası Herkül. Herkül seriye devam ediyor. Red Angus'lara devam ediyor Herkül arkadaşlar. Maşallah benim oğlum ya. Oy zıplıyor zıplıyor. Koca kafalı. <laughs> Koca kafalı mı koysak ki bunun ismini? Ha, abisi de buradan bakıyor, YouTuber. YouTuber. Bu da kardeş arkadaşlar, papatya bakın. Ablası bu. Bunun kardeşi bu. Papatya da bakıyor. Papatya kızım. Kardeşin olmuş kız. Meraklı papatya. Arkadaşlar bu geçen sene doğmuştu. Bu da bu sene ama bunun yanına bir tane buzağı getirebilir miyim acaba ben ya? Boyunu ölçmek için. Şu Herkül'e bir bakayım ya. Benim aslan oğlum nerede ki ya? Aslan gibi bir oğlu oldu ya. Nereye gidiyorsun sen? Nereye gidiyorsun? Hayırdır? Bunun yanına bir tane buzağı getirebilir miyiz? Herkül! Neredesin oğlum? Aslan parçası. Herkül yok. Ha, Herkül ortaya yatmış. Haremin ortasında. <laughs> <laughs> Oğlum ne yapıyorsun sen burada la? Kızların içine yatmışsın. Hı? Herkül buraya yatmış arkadaşlar. Hepsinin içine yatmış bu. Kızlar da gelmiş böyle. Pışır pışır. Herkül'ün yanına yatmışlar. Ne yaptın oğlum? Ne yaptın koçum? He? Oğlun olmuş lan. Oğlun oldu lan oğlun oğlun. Oğlun oldu lan senin. Aslan parçası. Aslanım benim be. Arkadaşlar onun yanında bir tane buzağı ayaktayken götürebilirsek götürek. Aha buzağı kalktı emiyor maşallah. Memeye gidiyor vallahi. Hümeyra'yla kıyaslayalım bakayım, Hümeyra giderse oraya. Moş. Kalk bakayım kız, ne yapıyorsun sen burada? Yürü bakayım şunun yanına. Bu ondan büyük ama bu da neredeyse 50 günlük olacak. Yok. Oğlan gidiyor arkadaşlar, emecek vallahi. Maşallah. 10 dakikada kalktı ayağa. Süt emecek ya. Allah ne güzel güç vermiş maşallah. Subhanallah benim oğlum. Evet be. Heh, yala kızım yala. Bu biraz daha kendine gelsin de. Arkası falan çok güzel arkadaşlar. Çok kalın. Biraz daha kendine gelsin. Ben de gideyim bu arada bir çay içeyim, kendime geleyim. Kendi emerse emer, emmezse ben yardım ederim buna. Papatya. Aha, ablası arkadaşlar. Bak bak kardeşine gidiyor papatya. Kardeşin kızım. Kardeşini pohlayacak arkadaşlar. Maşallah. Ay maşallah. Arkadaşlar çayımı içtim geldim. Maşallah oğlumuz kalkmış. Kendine gelmiş. Memeyi de tutmuş yemiyor. Capur cupur. Yemiyor bu oğlan. Maşallah maşallah. Ne yaptın lan? Hoş geldin oğlum. Oy maşallah. Heh, tut dem hadi. Heh. Em memelerini. Oh karnını doyur güzelce. Aferin kızıma ya. Götürüyor arkadaşlar. Bana ihtiyacı kalmamış artık. Kendi işini kendi halletmiş. Dev.
Güzel kızım benim. Hı. Oluş. Herif. Carayı bile attırmış annesi buna ya. Gel, oyun mu oynuyorsun sen ha? Oyun mu oynuyorsun sen? Teyzesi geldi. <laughs> Gel. Benim yemeyeceksin. Ha, şuradan hadi. Anne orada hadi. Maşallah iki yemeği yemiş bitirmiş arkadaşlar. Bu da Eymen'i çağırıyor. Carayı da atıyor. Simental desem buna herkes inanır arkadaşlar. Boynuzu da var bunun. Simental buzağı desek herkes. Oo maşallah maşallah. Carayı da atıyor arkadaşlar. Maşallah bu oğlanın her şeyi hızlı oluyor. Büyümesi de hızlı olur inşallah. Hı. Hı. Yattır kızım ha. Hı. Aferin kızım ha. Hı. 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 Aferin kızım. Her şey yolunda ilerliyor çok şükür arkadaşlar. Biraz sonra yemlerini yapacağım bunların. Yemlerini atacağım. Şu kazasız belasız dünyaya geldi oğlumuz. Bu tarafı da inmiş mi bakın. Bu tarafı da inmiş arkadaşlar. Dört memesinde inmiş bu maşallah annesine. Bana hiç ihtiyacı yok. Çok şükür. Video bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hayvanların karnı aç. Ben de bunların yemlerini yapayım da atayım. Herkül de kalkmış. Hayırdır Herkül? Bu boğaya mı geldin ha? Boğaya mı geldin kız?
İnek daha boğaya gelecek ya. Caner 4 aylık oldu herhalde. Şey Cihan. Bu herhalde gelmiş gibi. Herkül peşinde bunu. Ne yapıyorsun oğlum? Arkadaşlar kapatıyorum videoyu. Güzel kızım benim. Maşallah maşallah. Sıkan bana hemen. Yemlerini hazırlayayım da. Altın kızlar da buraya yatmış. Bu ne serilmiş buraya. Ha, bu toprak herhalde. Aynen toprak yapmış bu herhalde. 2.80 yapmış. Toprak ne yapıyorsun oğlum? Bu inek boya gelebilir arkadaşlar. Herkül bunun peşinde. Var bir sıkıntısı bakalım. Aynen. Nihayet inşallah hadi bakalım. <coughs> Kapatıyorum arkadaşlar videoyu. Bunlar da artık yapacak bir şeyim yok benim. Kendi hallerinde yürür giderler Allah'ın izniyle. Haso da burada emiyor. Gideyim hayvanların yemlerini yapayım da vereyim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.